Olmuyor böyle. Yani
Didişebiliriz Hande. <laughs> Bence biz her an, her, her saniye didişebiliriz.
sette yaptığına, gün içindeki yaptıklarına sinirden dolup dolup birbirimize didişme olmuyor. Olmadı bu yani.
Diş, tam kapatalım o zaman. Hemen kapatalım. Olmuyor. Kapatıyoruz.
İstersen kapat.
Sen kalacak mısın?
Arkadaşlar Serp'le yayın açacağız. Buradan çıkın oraya gelin dedi Anıl.
<laughs> Ee, Hakan ne dedi? Ha, görmedim Çağrı. Ee, ama evet ya, bence şunu yapalım.
<laughs>
Bir tane Zoom ayarlayalım. Herkesin olabildiği.
Evet, bir gün öyle bir şey var.
Ama hiç kimse kimseyi duymaz ki, dinlemeyiz. Çünkü herkes bir, bir şey der. Ee, şimdi
Hep öyle olmuyor mu? Sette de öyle oluyor.
e, siz bugün ne çektiniz? Neredeydiniz? Mekansal.
Biz Eda evdeydik bugün.
Eda falan. Ben de Serkan evdeydim. Belli ki bir sonraki bölüm arkadaşlar görüyorsunuz ki <laughs> Eda ile Serkan <laughs> ayrı evlerde. Ee, şey, e, sana bir şey soracaktım. Çok hoşuma gitmişti bu soru.
Bir dakika, önce bana bunu özelden yazman lazımdı.
Hayır, ben öyle sevmiyorum. Direkt
<laughs> Soracaksın yine.
özelsiz gireceğiz de tamam, fuck it. Ee,
Söyle. Sor.
heh, tamam al. Uuu, uuu, güzel bir soru. Dan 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 dan.
Bu soruyu ben de, yani reddedemiyor muyum? <laughs> Geçemiyor muyum?
Aa, kontrol ben bende.
Serkan çok cool.
Sen ne?
Evet ama çok cool ama fazla ne?
Serkan Bolat'la olmak ister miydin? Serkan Bolat'la olmak ister miydin gerçek hayatta?
Gerçekten cool yani, ne yapalım?
Aa, fucking...
Sen oynadığın için değil. Serkan Bolat karakteri güzel. Cool bir adam.
Yani oynama bak şöyle diyeyim sana, oynaması çok benim şarjım galiba. <laughs> Beşlerde.
Bir şey söyleyeceğim benim. Hasan, reklam bitmedi mi?
Bir şey diyeceğim. Serkan Bolat'ı oynamak gerçekten zevkli. Ee, <laughs> çünkü takıntılı fucked up bir herif. Aa, ama Serkan Bolat'la bir ömür geçer mi bilmiyorum. Sana şunu sorayım peki. Sen şimdi Kerem'i...
Ne sen?
Bir dakika, bir dakika.
Bu biraz cevapa döndü ya. Bu böyle bir şey değildi bu konsept.
Bir şey soracağım sana. Şimdi sen Kerem'i tanıdın.
Biz yan yana böyle şey yapmıyorduk.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hayır.
Kerem'i tanıdın.
Evet. Sor bak.
Serkan Bolat'la da zamanın çoğunu geçiriyorsun.
Evet.
Sen <laughs> bence herkes böyle heyecanla ne soracak?
Ben şu an düşünüyorum.
Ya boş ver, sormayacağım, sormayacağım. Şaka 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 soracağım. Ee, sence Kerem'le <laughs> Serkan Bolat ne kadar benzerler? Yani on çok benziyorlar, bir hiç benzemiyorlar.
Ha. Şimdi hastalık hastası oluşundan başlasam bu bir oldu.
E bu bir oldu.
Ha?
Onda üç falan.
Okay, cool. Cool. Okay.
Eda ile Eda ile Hande sen söyle şimdi. Hadi bakalım.
Eda ile, tamam bir dakika bunu bir çıkaralım da. Eda ile, Eda ile Hande ne kadar benzer mi? Hmm, çık, çık, çık. Hmm. Bence Eda ile Hande on üzerinden
Kaç?
yedi. altı buçuk yedi.
Oo, yedi mi?
altı, altı buçuk yedi yani altı nokta sekiz.
Gerçekten mi ya?
Hı.
Vay be. Mesela <laughs> hangi özelliği?
Hı. Um, geleceğim mi? Gel. Gelmeyeceğim mi? Küçük adam. Gel. Hector. Hector burada.
Sen Hector alacaksan niye bile bana bakıyor oradan?
Gel buraya. Niye gelmiyor? Oynamak istiyor. Um, şey, e, reklamlar devam ediyor mu?
Ediyor biraz daha. Çok az kaldı.
Okay, devam edelim.
Gel bakalım.
Ee, başka ne konuşmak istiyorsun? Ee, şey, son bir dakikamızmış galiba. Son bir dakikamız. Ha, okay.
Son bir dakika.
Köpekler mi çıkıyor o zaman? Bir saniye bekle. Gel buraya. Hayır, dur. Ah.
Evet, yalnız kaldık şu an.
Yes.
Merhabalar.
Yes. <laughs> Bu adam müthiş bir adam ya. Yani I love this guy. Um, şimdi, okey. Köpeklerimiz de artık dahil oldu bu live'lara.
Evet.
Um,
Son bir dakika ve bölümün kalanı o kadar eğlenceli ki.
öyle mi?
Bu spoiler'ı vermek zorundaydım. Aşırı eğlenceli. O yüzden
Sen çektiklerimizi nasıl hatırlıyorsun anlamıyorum. Ben cidden çektiklerimin hiçbirini...
ben ya, sen kaç aydır beni tanımadın mı? Ben hiçbir sahneyi unutmadım.
Şey Elçin bu arada yani şey Elçin'in yani eğer tabii merak edenler var gayet iyi.
Evet.
Geçen gün e, konuştuk. Um, Elçin hala yayında mısın bilmiyoruz ama gerçekten büyük geçmiş olsun. Yani e, ama negatif çıkmış. O yüzden bir an önce seni sette istiyoruz, özledik, bekliyoruz.
Çok özledik Elçin seni.
Um, başka demek istediğim bir şey var mı Handemi?
O zaman bölümü izle Kerem. <laughs> Bölümü izle.
Hmm.
Kalanı çok eğlenceli gerçekten. İnan bana.
Okey. O zaman öpüyoruz sizi.
Evet, büyük.
Umarım izliyorsunuz, umarım beğeniyorsunuz. Gerçekten e, çalışıyoruz. E, muazzam bir ekiple birlikte e, biraz riske giriyoruz e, bu pandemi döneminde ama İnşallah değer. Öpüyoruz hepinizi. Hande, öpüyorum seni çok.
Öpüyorum. Ben de.
Yarın, yarın birlikte, yarın birlikte miyiz?
Böyle olmadı. Yemek sözümüzü unutmayacağız. Yarın beraber miyiz? Evet.
Okey. Bu arada verdiğimiz tüm sözleri hepsini hatırlıyoruz yani merak etmeyin. O fotoğraflar, her bir bok gelecek.
Hayır, sen hatırlamıyorsun. Bu konuyu bir konuşalım da hatırlamıyorsun.
Ben hatırlıyorum.
Araba sözün var, araba pozun.
İşte yapacağım onları. Yapacağım.
Peki bekliyoruz.
Tamam. Öpüyorum.
Burada bekliyoruz.
Haydi bay bay.
Bay bay. Öpüyoruz.